Merhabalar, Yasin Kahramaner, ArkSigner Genel Müdürü, kurucu ortağı. Son günlerde elektronik imza ile ilgili bir takım konular çıktı. Bunlarla ilgili hem şirketimiz adına görüşlerimizi paylaşmak hem de hizmet verdiğimiz kullanıcılarımıza ve beraber çalıştığımız bayimize ve çözüm noktalarımıza konularla ilgili açıklık getirmek istedim. Yasin Kahramaner, elektronik imza ve e-dönüşüm süreci içerisinde Türkiye'nin bu 20 yıllık yaklaşık serüveni içerisinde yer almış birisi, önemli aktörlerinden birisi. 2006 yılında BTK'nın, o zamanki adıyla Telekomünikasyon Kurumu, oradaki e-dönüşüm Kocaeli'nde çalıştım ve orada e-imza üzerine ilk makalemi yayınladım. 2008 senesinde de TürkSat'a geçtim ve TürkSat'ta da E-Devlet kapısını hayata geçiren yazılım ekibinin başındaydım. Şifreyle, aynı zamanda elektronik imza ve mobil imzayla E-Devlet kapısına giriş altyapılarını geliştirdik ve kullandık, kullandırdık. 2008-2011 yılları arasında TürkSat bünyesinde yaklaşık 38 tane büyük ölçekli projenin de çalışmalarında yer aldım. Hayata geçirilmesini sağladım. 2011'in sonuna doğru da Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı'nın ilk 2 milyon basımının gerçekleşmesinde yer aldık. Yaklaşık olarak 2011'in sonundan 2015'in ortasına kadar kimlik kartı ile ilgili arayüz yönetimi gerçekleştirdik. Yani yazılım yazılım, donanım donanım, yazılım donanım entegrasyonları tarifledik. Yine yakın tedarikçiyle süreçlerdeki senkronizasyonu gerçekleştirdik. Yani direkt ben teknolojinin içerisinde doğduk ve bu teknolojiyi hayata geçiren hani firmalardık. 2015'te ArkSigner firmamızı kurduk. ArkSigner bir dijital güvenlik şirketi. Dijital güvenlik alanında biz kimlik belgesi doğrulama, kimlik tespiti, kimlik doğrulama, elektronik imza sertifika çözümleri, donanım çözümleri ve aynı zamanda da elektronik imza platformu çözümleri üzerine çalışıyoruz. Finans sektörü, elektronik haberleşme sektörü, kamu kurum kuruluşları, hastaneler, üniversiteler gibi pek çok sektörde de faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 170'e yakın kamu kuruluşuna, 350'den fazla da büyük ölçekli işletmeye hizmet veriyoruz. 2023'ün Haziran'ı itibariyle de sertifika otoritesi olarak hizmet vermeye başladık. Yani biz dijital güvenlikte uçtan uca yazılımından donanımına ve sertifikasına bu çözümleri sağlayan bir şirketiz ve önemli firmalara, kuruluşlara, kamu kuruluşlarına hizmet veriyoruz. Şimdi Dediğim gibi son 20 yıl içerisinde ciddi bir şekilde bu elektronik imza ve kimlik doğrulama, kimlik tespit alanlarında çalışmış biri olarak hani bizler ne yaptık? Özellikle bu sertifika otoritesi olduğumuz zaman dedik ki biz geleneksel yöntemlerle, yani kimlik belgesinin göz marifetiyle kontrol edilmesini sistemimize koymak istemiyoruz. Daha birinci günden sadece ve sadece BTK tarafından 2021 yılında tanımlanmış olan 4 kimlik doğrulama yönteminin kullanmakla başladık. Yani biz hiçbir zaman ne kendi ofislerimizde ne de bayilerimizde, çözüm noktalarımızda kesinlikle göz marifetiyle, yani kişilere bu sorumluluğu ataraktan, tevdi ederekten bu işi yapmalarını istemedik. Biz birinci günden itibaren dijital bir sertifika otoritesi olduk ve bu anlamda yaklaşık geçen sene ve bu sene 250 binden fazla sertifika vermişizdir. Yaklaşık 120-125 binden fazla sertifikayı da aktifleştirmişizdir. Ve şu anda yoğun bir şekilde kullanılıyor. Evet, merak edilen soruyu söylüyorum. Bizde kesinlikle herhangi bir sahtecilik yok. Şimdi burada sahte bir kimlikle başvuru yapmayı biz imkansız hale getirdik. Bunu nasıl yaptık? Dediğim gibi biz finans kuruluşlarıyla çalışıyoruz ve finans kuruluşlarının güvenli müşteri edinimlerini sağlıyoruz. Ve burada da çok büyük işletmelerle çalışıyoruz. Yani Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi kamu bankalarımız, aynı zamanda katılım bankalarımız Kuveyt Türk, Albaraka, Emlak Katılım, Vakıf Katılım. Bununla ek olarak yeni dijital bankalarımız olan mesela Tohum Dijital Bankası gibi 60'a yakın finansal kuruluşu biz burada güvenli müşteri edinimlerini de sağlıyoruz ve de ki biz aynı teknolojileri BTK'da zaten mevzuatında tariflemiş, biz bunları kullanacağız dedik ve kesinlikle herhangi bir şahsa kimlik belgesi doğrulama veya kimlik doğrulama sorumluluğunu atamadık. Dediğim gibi biz dijital güvenlikte çok önemli çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmalarımızı da müşterilerimiz kullanıyor ve sertifika otoritesi olarak da biz de bu teknolojileri kullandık. Şükürler olsun ki bizde herhangi böyle bir sahtecilik imkanı yok.